Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. beş soru beş cevap etkinliğini sevdiniz arkadaşlar. Ben de bir müddet devam etmek istedim. Şimdi arkadaşlar divan edebiyatından bir arkadaşımız paylaşabilir misiniz demişti. Divan edebiyatından ben de daha önce paylaştığım için en baştan almadım. Ortalardan bir yer açtım rastgele. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. İlle beş tane olmasına gerek yok. on tane de olabilir. Şimdi bu beyitimizde bize diyor ki kasidenin hangi bölümünden alınmıştır diyor. Beyitimizi bir okuyalım. Çekti zülfün kuşeyi ebrusuna dilber dedi, yaraşur Kabe örtüsü asılsa mihrap üstüne şeklinde bir beyit arkadaşlar. Bu beyitimiz arkadaşlar kasidenin methiye bölümünden alınmıştır. Açıklamamızı okuduğumuz zaman tabii ki daha iyi anlayacağız. Cevap D seçeneğidir. Kasidenin sunulduğu kişinin övüldüğü bölümdür. Methiyenin karakteristik özelliği ise gerçeğe uygun olmaması ve abartılı bir anlatımla efsanevi kahramanlara gönderme yapılmasıdır demişiz. Açıklamalarımız önemli arkadaşlar. Açıklamalar mutlaka okunmalı. Eğer bu P D F'yi satın alan arkadaşlarımız varsa direkt cevaba bakmasınlar, açıklamasını da okusunlar. Devam edelim. Yine bir beyit karşılıyor bizi. Divan edebiyatının olmazsa olmazları değil mi? Sınavda da karşımıza çok çıktı. Şimdi burada ne demişiz? Benem zamanede ser leşkeri sipahı suhan, benem zamanede erbabı nazma ser defter. Burada arkadaşlar ne demişiz? Yine bu beyit kasidenin hangi bölümünden alınmış olabilir demişiz. Şimdi burada benim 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 diyor ya. Tamam, orada bir bize bir şeyler uyandırmış olabilir. Cevap C seçeneğidir. Fahriye, kaside içerisinde şairin kendini övdüğü bölümdür. Yani şair kendi kendini övüyorsa o zaman ne diyeceğiz? Fahriye diyeceğiz. Zaten bakın burada ne diyor? Benem zamanede ser leşkeri sipahı suhan. Değil mi? Kaside fahriyelerinde en çok başarı göstermiş şair on yedinci yüzyıl divan edebiyatı şairi Nefi'dir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Nefi arkadaşlar hicivleriyle ünlü, aynı zamanda bu hicivleri onun hayatına mal olmuştur. Nefi babasını bile hicvetmiştir arkadaşlar. En önemli eseri divandır. Bakın en ünlü eseri de Siham-ı Kaza'dır. Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar yine kaside ile devam ediyoruz. Bu sefer farklı bir soru. Kaside ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Nazım birimi beyittir. Doğru. Aruz ölçüsü ile yazılır. Doğru. Uyak şeması gazelle aynıdır. Nasıl? A A, B A, C A doğru. Bir kaside baştan sona aruzun aynı kalıbıyla yazılır. Doğru. Aynı zamanda ne yaptık? Bilgi edindik arkadaşlar kaside ile ilgili. E seçeneğine bakalım. Büyük ihtimal o, çünkü diğerleri doğru. Şairin mahlasının bulunduğu beyte matla beyti denir demişiz. Hayır. Şairin bulunduğu beyte bakalım ne diyormuşuz, açıklamamızda yazıyor. Cevap E seçeneğidir. Şairin mahlasının bulunduğu beyte taç beyit ya da mahlas beyti adı verilir demişiz. Yani matla beyti olmayacak. Matla kasidenin ilk beytidir. A A şeklinde kendi arasında uyaklıdır arkadaşlar. İlk beyte matla, son beyte ne diyoruz? Makta diyoruz. Gelelim bir başka sorumuza. Divan edebiyatında giriş, asıl konu ve bitiş gibi bölümlerden oluşan nazım şekli hangisidir demişiz. Arkadaşlar divan edebiyatında bölümleri olan iki tane nazım şekli var. Birisi kaside, diğeri de mesnevi. Bakın gazelin bölümleri yok. Bazı arkadaşlarımız diyor şuhane gazel, hakimane gazel. Bunlar gazel bölümleri değil, gazel çeşitleridir. Şimdi arkadaşlar açıklamamızı şöyle bir okuyalım. Cevap C seçeneğidir. Yani mesnevidir. Giriş bölümü eserin yazılış sebebi yer alır demişiz. Yani giriş bölümünde eserin yazılış sebebi yer alıyormuş. Asıl konu bölümü öykülemeye dayalı mesnevilerde genellikle ağzı destan başlığıyla başlar. Asıl konu burada anlatılır demişiz. Açıklamalar önemli arkadaşlar, es geçmeyelim. Bitiş bölümü genellikle hatime başlığı altında dua, övünme, eserin adı ve yazılış tarihi, okuyandan dua isteği ve mesnevinin vezni ile ilgili bilgiler içeren beyitler yer alır demişiz. Yani bitiş bölümünde de bunlar yer alıyor arkadaşlar. Size farklı bir şekilde de sorabilir. Bitiş bölümünü verir. Mesnevinin hangi bölümüdür der. Siz de bu bilgiye binaen arkadaşlar bitiş bölümü veya işte asıl konu bölümü diye işaretlersiniz. Yine Mesnevi ile ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Ona da bakalım. Mesnevi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ben bu tarz soruları çok seviyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bilgi de edinmiş olunuyor çünkü. Beş Mesnevi'ye biz ne diyoruz arkadaşlar? Hamse diyoruz. Aynı şair tarafından yazılan ama. Aynı şair tarafından yazılan beş Mesnevi'ye Hamse adı verilir. Burada şimdi beş Mesnevi deyince topluyum ben sağdan soldan beş Mesnevi Hamse olsun. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Her beyti kendi arasında uyaklıdır. A, A, B, B şeklinde. Doğru. Divan edebiyatının en kısa nazım şeklidir. Arkadaşlar, divan edebiyatının en kısa nazım şekli olur mu? Tam tersi, divan edebiyatının arkadaşlar en uzun nazım şeklidir. Aruzun kısa kalıplarıyla yazılır. Orası ayrı bir konu. Divan edebiyatının en kısa nazım şeklidir ibaresi ayrı bir konu arkadaşlar. Beyit e, sınırlaması tam tersi mesnevilerde yoktur arkadaşlar. Neyse devam edelim. Cevabımız C ama D ve E seçeneğini de okuyalım. Mesnevi modern öykü ve romanın yerini tutar. Doğru. Altı mesneviye de biz sitte adı veriyoruz. Bunu ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Bu da doğru arkadaşlar. Açıklamamıza bakalım hemen. Mesneviler divan edebiyatının en uzun nazım şeklidir. Herhangi bir beyit sınırlaması yoktur. Mesnevilerde konu ne olursa olsun dikkati çeken ilk özellik olayın bir masal havası içinde anlatılmasıdır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi aruzun kısa kalıplarıyla yazılıyor ama en uzun nazım şekli. Şimdi arkadaşlar bu son sorumuz olsun. Bunu da cevaplayıp noktalayalım arkadaşlar. Yedi iklimi yedi adım edip Bad-ı Seba, düğüne okudu hep memleketi Osmanlı. Bunu sorularda da paylaşmış olmalıyım. Yabancı gelmedi çünkü. Yukarıdaki beytin nazım türü arkadaşlar surnamedir. Burada zaten bakın ne diyor? Düğün, müğün, işte burada anahtar kelimemiz aslında düğün. Şehzadelerin düğünleri. Sanırım oradan bir beyit arkadaşlar. Şimdi cevabımız ne? Surname. Açıklamamıza da bakalım yine de biz. Cevap B seçeneğidir. Surname, şehzadelerin sünnet düğünleriyle hanım sultanların doğum ve evlilik törenlerini konu alan manzum ya da mensur olarak yazılmış eserlere verilen addır arkadaşlar. Bu eserler yazıldıkları dönemin sosyal hayatını anlattıkları için tarih açısından da önemli bir kaynaktır demişiz. Yani tarihe ışık tutan eserlermiş arkadaşlar. Devam edelim mi? Bence etmeyelim arkadaşlar. Böyle tadında bırakalım. Çünkü bu P D F'yi alan arkadaşlara da haksızlık olmasın. Zaten bu seriyi belki birkaç tane daha yapar noktalarım. Hepsini paylaşmak da şimdi satın alan arkadaşlara ayıp olmuş olur arkadaşlar. Farklı sorular çözeriz. Zaten son bir ay kala deneme sınavları paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz bakalım gücümüz yettiği kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.